Hayırlı günler Selman Bey. Geç kaldım ama.
Estağfurullah buyurun.
Aman aman maşallah maşallah. Sen ne şeker şeysin öyle. Ay dayanamam şuracıkta öpeceğim. Anacına çok üzüldüm. Allah gani gani rahmet eylesin. Ama ne yaparsınız işte. Dünya.
Öyle, öyle. Ne içersiniz?
Çay olsun.
Bir çay daha lütfen. Fahriye Hanım. Şey, iş bir noktaya geldi. Koca koca insanlarız. Şey, diyorum ki,
Hayırlısıysa olsun Selman Bey. Ne diyelim? Hani keramet var nikahta denmiştir.
inşallah, inşallah. Çay da nerede kaldı? E, bir çay istemiştik. <laughs> Gonca, hadi kızım. Yemek hazırladım bak.
İstemiyorum.
Neyin var senin?
Hiç.
Var, var.
O kadını sevmedim ben.
Gonca.
İstemiyorum onu.
Kızım yapma. Bu benim için de...
Annem olsaydı çok kızardı baba. Çok kızardı. Onu da kovardı.
Gonca yapma yavrum.
İstemiyorum.
Yeter artık. Bu iş olacak. Sen de alışacaksın, ben de alışacağım.
Ayol iki gün daha müsaade etselerdi Selman Bey. Hani taze evli adam. Hay Allah.
Ne yapalım Fahriye? Buna da şükür. Bizim işler böyle işte. İzmir rafineriden yük alıp döneceğim. İki, bilemedin üç gün sürer. Neyse. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım güle güle.
Baba ben de geleyim seninle.
Aa, olur mu kızım? Nereye geleceksin?
Ben de geleyim baba.
Gonca, hayır.
Baba ya.
Kamyon şoförleri işlerine çocuklarını götürmezler. Hadi eve dön.
Benim bütün çabam boşunaymış. Ben tamamen yanılmışım.
Tek bir ağaçtan söz etmiyorum ben. Sözünü ettiğim tüm orman. Hayatımı hapishanelerde boş yere geçirmedim. Ceza ve hapis konusunda bazı sonuçlara vardım.
Sofrayı topla.
Bir kısmı geçerli olabilir.
Ne?
Kalk.
Buraya geldiğin gün senin değişmiş olduğunu düşünmüştüm.
Sonra da git yat.
Ama daha erken.
Yavaş sakar şey, yavaş. Eğer babana tek kelime edersen senin kafanı koparırım. Anladın mı? Ay hoş geldin Selman Bey. Ay şükür kavuşturana vallahi.
Hoş bulduk. Nasılsın hanım?
Ne olsun işte. Geç geç.
Kızım? Babaya hoş geldin yok mu?
Hoş geldin baba.
Hmm. Bak ne aldım sana. Hmm. <laughs> Nesi var bunun?
Ay bilmiyorum ki Selman Bey. Üç gündür hep böyleydi. Kızım neyin var yavrum diyorum. Vallahi bana da bağırıp çağırıyor.
Allah Allah.
E çocuğa da kolay değil Selman Bey. Sabırlı olmak lazım. Yavaş yavaş alışacak işte.
İyi ki sen varsın Fahriye. Yoksa işim zordu vallahi.
Yarın çıkacağım Fahriye. Hazırlık yapıver. Uzun sürecek.
Ayol ne bu daha gelmeden?
Ne yapalım böyle işte. Suriye işi var. Zannederim bir, bir buçuk ay kadar sürer.
Allah can sağlığı versin. Ne yapalım? Bekleriz.
Hı hı.
Baba gitme.
Niye kızım? Ne oldu ki?
O kötü davranıyor bana. Ben, ben...
Tamam kızım. Bak döneceğim yakında.
Baba gitme.
Al tas tamam hazırladım.
Sağ ol. Hadi Allah'a ısmarladık. Hı. Hı. Hadi eyvallah.
Sağlıcakla git. Hadi kız eve. Uyuz. Ne öyle salya sümük ağlamalar şikayet etmeler ha? Seni nasıl adam ediyorum bak gör. Yürü eve. Yürü. Nereye bakıyorsun sen öyle alık alık? He? Nereye bakıyorsun dedim. Zıbar hadi.
için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.